Sizinle ilgili şey duymuştum ve yıllardır da söylerim bunu programlarda da.
Ne duydun?
Kirpiklerinizi çıkarmıyormuşsunuz.
Yok yok, hiç makyajı silmiyor ki kirpiği çıkarsın.
Anam tam da ağzına verdim bu lafı.
Aa, do- ama bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Bunu çok emin bir kaynaktan duydum.
Doğru, doğru.
Tabii tabii.
Doğru mu?
Sakın e, şey yapma diyorum.
Şey,
Aman e, dokunma.
Nasıl yatıyorsunuz?
dümdüz
Dümdüz yatarım.
Hiç kıpırdamadan.
dümdüz çevirmez, sağa sola dönmez.
Sırt üstü. Sırt üstü yatarım.
Yüzü de mi silmiyorsunuz?
Hayır, cil, evet, evet, evet.
Yüzümü silmem, bakarım nemli. Nemli hala, ondan sonra asla yapmam. Onun için zaten cildim böyle.
Hayır, sağa sola yattığı zaman sağa sola dönüp yatmıyor.
Tabii ki cildim güzel.
Ama makyajla yatmayın diyorlar uzmanlar.
Cilt cilt çok güzel. Makyajla.
Kim diyor? Hangi uzman?
Yatma değil bana, ben hiç çünkü çünkü
O uzmanda kafa yok ki.
Ama bir şey söyleyeyim, baksana şey çok önemli.
erkek
Sağa sola dönmüyor. Buralar kırışmıyor hiç.
evet sırt üstü yatıyorum ediyorum.
Siz uzmanları dinle, dinlemiyorsunuz.
Ondan dolayı.
Mesela uzmanlar diyor ki eğer diyor sağa sola diyor, cildiniz buruşursa bir daha toplayamazsınız. O çukur yerleri doldurmak çok zor makyajla.